Bir çiçekçi içerisinde güllerin ve lalelerin bulunduğu iki tane buket düzenlemiştir. Bu buketlerdeki çiçek sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Birinci buketteki güllerin sayısı lalelerin sayısının iki katıdır. O zaman gül ve lale diyelim. Güllerin sayısı lalelerin sayısının iki katıdır. X, burası da iki x. İkinci buketteki güllerin sayısı lalelerin sayısının üç katıdır. İkinci bukette güllerin sayısı lalelerin sayısının üç katıdır. Yani lalelere y dersem güller üç y. Birinci buketteki lalelerin sayısı yani x, ikinci buketteki lalelerin sayısının iki katıdır. Yani y'nin iki katıymış bakın. iki y mi? Birinci buketteki lalelerin sayısı ikinci buketteki lalelerin sayısının iki katıdır. Güzel, yazdık yerine. Bu iki bukette toplam otuz çiçek varmış. Burada üç x kadar çiçek vardı. Burada dört y kadar çiçek. Hemen üç x artı dört y eşittir bize otuz olarak verilmiş. Hemen x yerine getirip iki y yazarsam, x yerine bakın iki y yazdım. Artı dört y eşittir otuz. üç çarpı ikiye altı y. dört y daha on y eşittir otuz. Y değeri buradan ne olacaktır? üç. İkinci buketteki çiçek sayısını soruyor. İkinci buket bakın şuydu. dört çarpı üçten demek ki ikinci bukette toplam on iki tane çiçek vardır diyoruz.